İyi günler sevgili öğrenciler. Bir coğrafya dersinde yine sizlerle birlikteyiz. Bundan önceki programlarımızda coğrafyanın tanımı ve konularından söz etmiştik. Bu doğrultuda yer şekilleri, hava, toprak, bitki, sular, nüfus, ham maddeler, endüstri, ulaşım ve ticaret gibi etkinliklerin haritalar üzerinde dağılışlarının gösterildiğini biliyorsunuz. Bu üçüncü programımızda konumuz haritalarla ilgili. Bu programda haritanın tanımı, elemanları, çeşitleri ve kullanıldığı alanlardan söz edeceğiz. Ancak tüm bu konulara geçmeden önce haritanın evriminden sizlere söz etmek istiyorum. Biliyorsunuz insanlar eski çağlardan bu yana üzerinde yaşadıkları dünyayı öncelikle kendi çevrelerinden başlayarak tanımaya çalışmışlar. İlk insanlar herhangi bir yeri anlatabilmek amacıyla ya toprağa çizgiler çizmişler ya da belirli yerlere taşlardan işaretler koymuşlar. Zamanla bütün bu öğrendiklerini değişik malzemeler üzerine aktararak ilk haritalarını yapmışlar. Pişmiş toprak tabletler, taşlar ve papirüs üzerine çizilen bu haritalar, ilk medeniyetlerin görüldüğü Mezopotamya, Mısır, Çin, Doğu Akdeniz ülkeleri ve Orta Amerika'da yapılan bilimsel araştırmalar sonucunda ortaya çıkarılmış. Sevgili öğrenciler, Orta Çağ'a gelindiğinde kilise din egemenliğinin hüküm sürdüğü Hristiyan toplumlarında haritacılık önemini büyük ölçüde yitirmiş. Ancak bu dönemde İslam toplumlarında, özellikle Türklerde haritacılık en yüksek düzeyine ulaşmış.
Daha sonra on altıncı yüzyılda matbaanın icadı, coğrafi keşifler ve insanların dünya hakkındaki bilgilerin artmasıyla denizci ülkeler, özellikle Avrupa denizci ülkelerinin haritanın gelişimine büyük katkıları olmuştur. O dönemde ünlü araştırmacı ve denizcimiz Piri Reis iki tane dünya haritası çizmiştir. Piri Reis ayrıca yazdığı Kitab-ı Bahriye adlı deniz kılavuzunda gemiciler için sahiller, adalar, limanlar, tehlikeli ve kayalık yerler, metcezir olayları, fırtınalar, haritalar ve pusuladan da söz etmiştir. Harita ilk defa on sekizinci yüzyılda gelişen teknolojiyle birlikte gerçek işlevini yapmaya başlar. Yani gerçek işlevine ulaşır. Ayrıca o dönemde haritanın askerlikteki önemini kavrayan ülkeler kendi harita servislerini kurarlar. yirminci yüzyıla gelindiğinde haritacılık bugünkü düzeyine ulaşır. Sevgili öğrenciler, haritanın evriminden kısaca söz ettikten sonra şimdi haritanın tanımını yapmaya çalışalım. Harita, dünyanın bütününün veya bir kısmının bir oran dahilinde küçültülerek kağıt üzerine çizilmiş şekline harita diyoruz. Üzerinde yaşadığımız dünyanın bir küre şeklinde olduğunu düşünürsek, üstündeki çeşitli fiziki olayları ve beşeri iktisadi fonksiyonları kağıda aktarmak hiç de kolay değildir. Çünkü kürenin düzleme dönüştürülmesi geometrik olarak olanaksızdır. Bu bakımdan kürenin düz bir satha çevrilmesi için bir önceki programımızda söz ettiğimiz cografya koordinat sistemleri olan paralel ve meridyenlerin önce belli bir metot ile düz kağıda aktarılması gerekir.
Yine de dünyanın gerçek şekliyle kağıt üzerine çiziliş biçimi arasında bozulmalar olacaktır. Örnek haritada gördüğünüz gibi kağıda aktarma yöntemlerinden biriyle çizilmiş olan bu haritada kutba çok yakın sahalar dikkate alınmazsa bütün küre görülmektedir. Ekvator ve ona yakın sahalarda ölçek doğrudur. Ancak kutuplara doğru bozulmalar artmaktadır. Değerli izleyiciler, değişik amaçlara göre çizilen tüm haritaların hepsinde başlık, ölçek, kenar bilgiler ve çerçeve içi bölümleri vardır. Bu saydığımız elemanlara haritanın elemanları adını veriyoruz. Ancak bu elemanlardan bir dahi eksik olduğunda çizim harita özelliğini yitirir. Şimdi bu elemanları teker teker tanımaya çalışalım. Sevgili öğrenciler, nasıl ki hepimizin birer ismi varsa haritanın da bir ismi olmalıdır. İşte biz haritanın ismine başlık adını veriyoruz. Örneğin, Dünya Fiziki Haritası, Türkiye'nin nüfus yoğunluğu haritası bin dokuz yüz seksen beş, Doğu Anadolu Bölgesi Doğal Bitki Örtüsü haritası, Ankara ili tarım alanlarının dağılış haritası gibi. Haritanın ikinci elemanı da ölçektir. Haritanın tanımında söz ettiğimiz küçültme oranı bir anlamda ölçekten söz etmektir. Bilim adamlarının ortak görüşüne göre ölçek harita uzunluğunun arazi uzunluğuna oranıdır. Bu tanımı ölçek eşittir harita uzunluğu bölü arazi uzunluğu şeklinde yazabiliriz. Bu oranda harita uzunluğu ile arazi uzunluğu arasında birim bakımından bir eşitlik söz konusudur. Yani ölçek, harita üzerinde ölçülen bir birim uzunluğun arazi üzerinde aynı birimden kaç birime karşılık çizildiğini gösterir. Örnek verecek olursak, harita üzerinde bir kalem boyundaki uzunluğun arazi üzerinde kaç kaleme eşit olduğunu ya da harita üzerindeki bir santimetre uzunluğun arazide kaç santimetreye karşılık olduğunu bize ölçek gösterir.
Yapılan haritalar üzerindeki ölçekler, kesir ölçekler, çizgi ölçekler ve yazı ölçekler olmak üzere üç şekilde koyuyoruz. Önce kesir ölçeklerden kısaca söz edelim. Kesir ölçekler bir bölü yirmi beş bin, bir bölü yüz bin, bir bölü beş yüz bin olarak haritalar üzerine yazılan ve payı daima bir olan bayağı kesirdir. Örneklerimizde de gördüğünüz gibi kesir ölçekler hiçbir zaman yalnızca e, tek başlarına harita üzerinde kullanılamazlar. Çünkü haritaların yapıldığı ya da basıldığı malzemeler değişik etkilerle bozulmaya uğrayabilir. Dolayısıyla da haritanın boyutları değişebilir. Örneğin kağıttan yapılmış bir harita bir süre sonra havanın etkisiyle çekebilir. Dolayısıyla da haritanın üzerindeki haritanın boyutları değişebilir. İşte bunun için kesir ölçekler daima çizgi ölçeklerle birlikte kullanılır. Yani çizilen bir haritanın üzerinde mutlaka çizgi ölçek bulunmalıdır. Çizgi ölçekler basit çizgi ölçek, geometrik ölçek ve değişkenli ölçek diye üçe ayrılır. Şimdi bunları örnekleriyle birlikte görelim. Basit çizgi ölçek, arazide belli değerdeki uzunluğun haritada karşılığı olan değerler düşünülerek bir doğru üzerinde grafik olarak gösterilmesidir. bir bölü bir milyon, bir milyon ölçeğindeki bir harita için hazırlanmış basit çizgi ölçeğini örnek grafikte görüyorsunuz. Geometrik yani diagonal ölçek, büyük ölçekli haritalar ya da kadastro haritaları üzerinde arazideki en küçük uzunlukların ölçülmesini sağlar. Değişkenli ölçek ise bozulmaların çok olduğu projeksiyonlarla çizilen ve geniş alanları içine alan genellikle küçük ölçekli haritalarda kullanılır. Şimdi de yazı ölçeğinden kısaca söz edelim. Yazı ölçeği genellikle İngiliz ölçü biriminin kullanıldığı ülkelerin yaptığı haritalarda görülür. Burada harita üzerindeki bir birim uzunluğun arazideki karşılığı yazı ile belirtilir. De değerli arkadaşlar, başlık ve ölçekten yeterince söz ettik. Şimdi de haritanın diğer elemanlarından biri olan kenar bilgilerden söz edelim. Kenar bilgiler, içinde haritanın baskı tarihi, baskı yeri, özel işaretler, kısaltmalar, kenar paftalar, indeksi ve haritanın özelliğine göre diğer bilgileri içerir.
Çerçeve içindeki şekillerin, çizgilerin, renklerin ve isimlerin yorumlanması konusunda işaretler ayrı bir öneme sahiptir. Evet, haritanın son elemanı ise çerçeve içidir. Haritayı oluşturan bu bölüm, başta koordinat ağı olmak üzere haritanın özelliğine uygun çizgiler, şekiller, renkler ve yazılardan oluşur. Sevgili izleyiciler, harita elemanlarından sonra şimdi de harita çeşitlerinden söz edelim. Acaba haritaları sınıflandırabilir miyiz? Aslında haritaları sınıflandırmak hiç de kolay değildir. Her bilim adamı kendi görüşü doğrultusunda haritaları ya ölçeklerine göre, ya kullanım amaçlarına göre ya da kullanıldıkları yere göre çeşitlerine ayırmışlardır. Ölçekler esas alındığında haritalar, planlar, büyük ölçekli haritalar, orta ölçekli haritalar ve küçük ölçekli haritalar olmak üzere sınıflandırılmıştır. Kullanılma amaçları esas alındığında ise genel ve özel haritalar olmak üzere iki gruba ayırıyoruz. Bunlardan genel haritalar geniş kitlelere yöneliktir. Genellikle tek ve çok sayıda paftalar halinde olabilir. Topografya haritaları, coğrafya haritaları ve atlas haritaları genel haritalar kapsamına girer. Topografya haritaları bir sahanın topografik özelliklerini ve coğrafi durumunu gösteren haritalardır. Coğrafya haritaları ise dünyanın bütününü, bir kıtasını, bir ülkesini ya da belli bir parçasını gösterir. Birçok coğrafya haritası vardır. Daha çok fiziki ve siyasi adlar altında hazırlananlar coğrafya haritası olarak bilinirler. Çok renkli olarak basılan bu haritalarda genel olarak sular mavi, yollar siyah ve kırmızı, sınırlar siyah kesik çizgi ve kırmızı tarama, yerleşme merkezleri siyah, kırmızı ve kahverengi şekillerle gösterilir. Fiziki haritalarda ise yükselti basamakları deniz seviyesinden itibaren koyu yeşil, açık yeşil, açık sarı, sarı, koyu sarı, açık kahverengi ve koyu kahverengi olarak renklendirilir. Genel harita grubundan atlas haritaları da değişik ölçek ve konularda hazırlanan haritalardır. Şehir, hava, deniz, jeoloji haritaları gibi birçok örneği vardır. Şimdi de özel haritalardan ve örneklerinden kısaca söz edelim.
Sevgili arkadaşlar, belli bir konu için hazırlanan bu haritalar istatistik bilgilere sahiptir. Bunlar kartogramları, tematik haritaları ve diyagramatik haritaları içerir. Bunlara daha çok uygulama haritaları da denmektedir. Örneklerinden birkaçının adlarını sayalım. Jeomorfoloji haritaları, toprak, biyocoğrafya, klimatik, hidrografya, yerleşme, nüfus, tarım alanları, ulaşım, turizm, ekonomi haritaları gibi. Bütün bunlar coğrafyacılar tarafından hazırlanırlar. Bir diğer sınıflandırma ise kullanış yerlerine göredir. Örneğin masa haritaları, cep haritaları, duvar haritaları gibi. Hangi amaçla yapılırsa yapılsın, hangi amaçla kullanılırsa kullanılsın, bütün haritalarda ortak olan bir özellik vardır. Bu da coğrafyanın temel ilkesi olan dağılıştır. Sevgili öğrenciler, haritaların sağladığı yararlar ve kullanıldıkları alanlar sayılamayacak kadar çoktur. İlk önce coğrafya derslerinde yararlandığımız bir gereçtir harita. Eğer haritalar olmasa ülkemizi dahi öğrenemezdik. Bölge araştırma ve incelemelerinde, askerlikte, kent ve kır planlarının düzenlenmesinde, karayolu, demiryolu, tünel ve baraj yapımı gibi mühendislik işlerinde haritalar kullanılır. Uçaklar, gemiler, denizaltılar rotalarını haritalara göre çizerler. Dağa tırmanan dağcılar konaklayacakları yerler ile doruğa ulaşan yolu harita üzerinde belirlerler. Yerli ve yabancı turistler gezip görecekleri yerleri harita üzerinden takip ederler. Kısaca haritalar uygar insanın vazgeçemeyeceği en önemli gereçlerden biridir. Değerli arkadaşlar, haritalar üzerindeki çizgileri, renkleri, işaretleri, yer adlarını yorumlayarak istediğimiz alan ve konu hakkında bilgi edinebiliriz. Ayrıca haritalar bize çeşitli ölçmeler yapabilme olanağı da sağlar. Alan, açı, koordinat, yükseklik, eğim gibi ölçmeleri haritalarla yapabiliriz. Sevgili izleyiciler, bugünkü dersimizin sonuna geldik. Süremizin el verdiğince size haritadan söz ettik. Gelecek dersimizin konusu dünyamızın oluşumu ve yapısı. Bu konuya hazır gelebilmeniz için çevrenizdeki e, kaya ve taş örneklerini incelemenizi bizler sizden araştırmanızı istiyoruz. Çünkü bu araştırmayı yaparsanız gelecek derste konuyu çok daha iyi kavrayacağınızdan eminiz. Sevgili öğrenciler, gelecek derste görüşmek umuduyla düşüncelerinizde barış, yüreğinizde yalnızca sevgi olsun. Hoşça kalın.